Halit Bey, kış geliyor. Geldi hatta, kapıya dayandı.
Geldi.
Biz aslında sizinle bu kış lastikleri konusunu konuşmuştuk yaklaşık bir ay kadar önce ama bir kere önce şunu bize bir söyleyin. Araçlarla başlayalım. Ne yapacağız? Arabamız var, özel arabamız. Nesine önce bir bakmamız lazım kışa hazır mı değil mi anlamak için?
Şimdi öncelikle burada ikiye ayırmak gerekiyor bir şeyi. O da şu: otomobilin teknik donanımı ve sürücünün teknik donanımı.
Sürücünün. Bravo.
Öncelikle otomobilden başlayalım. Kış şartlarında öncelikle lastiklerimiz en önemli unsur olarak öne çıkıyor. Kış lastiğinde konuştuğumuzda bunu aslında anlatmıştık.
Doğru.
Ve 1 Aralık'tan itibaren zaten ticari araçlar için kış lastiği zorunlu da başlıyor. Aldığımız haberlere göre hafta sonu Trakya'da ve İstanbul'da kar bekleniyor. Yani gerçekten de kışın ortasındayız.
Evet, evet, doğru.
Karlı zeminlerde özellikle oradan başlarsak kış lastiğinin önemi bir kere herkes tarafından kabul edilmiş durumda. Ancak kabul edilmesi herkes tarafından kullanılacak anlamına da gelmiyor. Nitekim yapılan son açıklamalarda son yıllarda hızlı bir trend olarak büyüse de kış lastiği pazarının ancak %30'lara geldiği söyleniyor. Tüm trafikteki araçlar açısından bakıldığında. Dolayısıyla karlı zeminde normal yaz lastiğiyle ilerlemeye çalışmak önceki yıllardaki tecrübelerimizle zaten imkansız. Bunu biliyoruz. Ve kar yağdığında İstanbul ya da başka şehirlerdeki trafiğin kilitlenmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi de bu tip araçların ve o sürücülerin o zeminde hareket edememesi ve yolu kapatması.
Yani sadece güvenli sürüşü sağlama açısından değil, trafiğin evet yani sıkışmaması, bu kadar tıkanmaması için de mutlaka kış lastiği çok önemli diyorsunuz.
Trafik akışı. Kesinlikle, kesinlikle. Evet, bazı bölgelerde kış lastiğine zincir de takmak gerekebiliyor ama bu çok kısıtlı alanlarda ki şehir içinde genelde böyle şeylerle karşılaşmıyoruz.
Evet. Yani İstanbul özelinde konuşursak evet kış lastiği yeterli bir çözüm gibi gözüküyor.
Öyle bir derdimiz olmayacaktır büyük olasılıkla. Kesinlikle ben yaklaşık 12-13 yıldır kış lastiği kullanıyorum.
Hı hı.
Şimdiye kadar hiçbir yerde kalmadım.
Ama biz sizin gibi uzman <laughs> değiliz yani.
Estağfurullah, aslında işin çok basit tiyoları var.
Evet.
Bunları verelim. Örneğin özellikle karlı zeminden bahsediyorsak hareketlerinizi yavaşlatacaksınız.
Tabii.
Yani biraz ağır çekim hareket edeceksiniz. Yani gaz pedalına normal kuru zeminde olduğu kadar hızlı ve sert basmayacaksınız. Aynı şekilde fren pedalına da.
O da öyle.
Aynı şekilde düz vitesli otomobillerde tabii ki debriyaja da.
Debriyajda.
Direksiyon hareketleriniz de son derece hızlı ve sert olmayacak. Çok daha yumuşak ve sakin olacak. Aslında işin temelinde bu yatıyor. Sonuçta karlı bir zeminde veya buzlu bir zeminde siz yürürken nasıl hareket ediyorsunuz? Normal kuru zeminden çok daha farklı, çok daha yavaş ve dikkatli.
Harika. Çok daha itinayla, dikkatle.
Kesinlikle otomobilde de aynı şey geçerli.
Bravo. Hı.
Üstelik sizin ağırlığınız işte 75-80 kilo, hadi 100 kilo diyelim, 50 kilo olan insanlar var. O 50 kiloyu ya da 100 kiloyu taşımak için ne kadar dikkat sarf ettiğinize bakın. Ama ağırlığı, ortalama ağırlığı 1200-1300 kilo olan, hatta 2 tona kadar gidiyor otomobiller.
Gidiyordu artık, doğru.
Aşan da var. Öyle bir kütleyi sizin ayağınızın bastığı alanın 4 katı alana sadece basan bir alanda hakimiyet kurarak ilerletmeye çalışmak çok daha fazla itina istiyor.
Bu yüzden de öncelikle lastiklerin mutlaka kış lastiği olmasını öneriyoruz. Zaten dediğim gibi tecrübeyle sabit. Ama bunun dışında kullanırken her şeyi biraz yavaş çekim götürmek gerekiyor. Ve ilginç bir nokta vardır orada. Hangi ayağınız ya da eliniz hangi tarafa hata yaptıysa o şekilde düzeltirsiniz.
Hı.
Yani fazla gaz verdiyseniz gazı azaltacaksınız.
Nasıl onu bir daha söyleyin. Ha evet.
Frene fazla bastıysanız fren basıncını azaltacaksınız. Direksiyonu fazla çevirdiyseniz direksiyon açısını azaltacaksınız. Bu kadar basit.
Şimdi bu söylediklerinizin tamamının çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Ne açıdan? İstanbul'da özellikle kış mevsiminde trafik sorununun daha yukarılara taşınmasında, şimdi sizi dinleyince görüyorum ki bunlar ciddi etkenler. Neden? Çünkü biz İstanbul'da yaşayanlar aslında kış şartlarıyla yaşamayı çok bilmiyoruz.
Evet.
Yani toplasanız İstanbul'da yılın hani karlı geçtiği gün sayısı 10'u bulmaz. Hadi buldu diyelim o kadar, ama Erzurum'da 3 ay ciğerden kalkmıyor. O yüzden oraya gittiğinizde adamlar patır patır kullanıyorlar arabaları.
Kesinlikle.
Peki şöyle mi acaba söylemek lazım ya da ne dersiniz bununla ilgili? İstanbul'da kış geldiği zaman inat etmek diye devam mı edelim, ben araba kullanacağım, ben sürerim bu yolda diye, yoksa hani biraz geri mi çekilmek lazım, ne bileyim ben.
Şimdi eğer aracınızın zaten teknik donanımı yetersizse, kastettiğim tabii ki lastikler temelde. Siz de eğer karlı bir zeminde araç kullanmaktan ürküyorsanız ve toplu taşıma kullanarak işinize ya da gitmeniz gereken yere de ulaşabiliyorsanız niye otomobil kullanacaksınız ki? Niye o riske gireceksiniz?
Evet işte bunu bir yerleştirebilsek aklımıza, yani bunu bir içselleştirebilsek çok rahatlayacak işler ama niyeyse o bize, yani en azından bize derken herkesi değil ama kimilerine zül gibi geliyor.
Kesinlikle.
Ya ben şimdi metrobüse bineceğim tabii.
Ha şimdi bu kadar para verdim, araba aldım, bununla gitmeden olmaz gibi bir mantık da var bizde tabii.
Evet. <laughs> Yani merhum Tuncel Kurtiz hiç inmiyordu metrobüslerden, otobüslerden yani.
Ama gidememek de var. Evet, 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 evet.
Entelektüelse adam artık zirvesiydi entelektüelliğin. Cebinde parası da vardı, önemli bir sanatçıydı filan ama işte bunu biz bir türlü yerleştiremiyoruz. Şimdi siz tabii gün içinde İstanbul'da da araç sürüyorsunuz.
Maalesef.
<laughs>
<laughs>
Ve araç sürme konusunda bizden hem daha fazla bilgilisiniz hem daha fazla tecrübelisiniz.
Estağfurullah.
Şöyle bir sürerken sizin de gözünüze çarpan, ya şunlar olmasa, şunu yapmasa, şöyle davranmasa bu trafik bu kadar sorun olmayacak diye tespitleriniz var mı bize hemen aklınıza gelen?
Bol miktarda var.
Hı, mesela.
Aslına bakılırsa temelde trafik kurallarına uymamanın her çeşidi bizde var. Yani emniyet şeridinin ihlali var. Bizde makas tabir edilen şeritler arasında garip garip hareketler yapan insanlar var.
Ya.
Ama daha da enteresanı bence istikrarsız bir sürüş tarzımız var bizim.
Hı.
Yani ilerideki trafiği asla izlemiyoruz. Halbuki otomobil kullanmanın temelinde yatan unsurlardan bir tanesi önünüze bakmak değildir, ileriye bakmaktır.
Ne demek o? Daha ileriye bak.
Daha ileriye bakmaktır. Örneğin çok sık rastlıyoruz. Ben bir dönem güvenli sürüş ve ileri sürüş eğitimleri de vermiştim. Orada hep bunu anlattım.
Biliyorum, evet. Hı hı.
İleride bir trafik ışığı varsa ve o kırmızı yanıyorsa artık gaza basmayın.
Zaten biraz sonra duracaksın.
Zaten duracaksınız ama bizde insanlar bunu yapmıyor.
Çok basit bir örnektir bu.
Son ana kadar doğru.
Son ana kadar gaza basıp son anda sert bir fren yapıyorlar ve arkadan gelen eğer o trafik ışığının farkında değilse, o sert frenle karşılaştığında o kadar sert fren yapamazsa, zamanında fren yapamazsa kaza gerçekleşiyor.
Ya Allah korusun.
Tabi bunun yakıt tüketimine olan etkilerini de başka bir programda konuşuruz. Ama güvenlik açısından ve trafiğin akışkanlığı açısından bizde trafik dikkat ederseniz sürekli hızlanır ve yavaşlar.
Mutlaka.
Bazen fren yapıp durursunuz, bir anda hareketlenir ama ortada ne bir kaza vardır ne aksakan bir şey ve çok olur.
Doğru, doğru. Evet, ona ben de hayret ediyorum. Öyle E5'te çok oluyor Halit Bey. Mesela Mecidiyeköy'ün oralarda tıkanıyor. Dur kalk dur kalk, sonra Ok Meydanı gelince hurra hayda gidiyoruz.
Bir anda açılıyor.
Yani anlam verilemiyor.
Bunun çok basit bir bilimsel açıklaması var.
Hı-hı.
O da şu, bir konvoyda eğer öndeki araçlardan bir tanesinin sürücüsü ayağını gaz pedalından kaldırırsa, bakın fren yapmaktan bahsetmiyorum, sadece bir an ayağını gazdan kaldırırsa bir yavaşlama söz konusu oluyor.
Doğru.
Arkasındaki araçtaki sürücü fren lambaları yanmadığı için bu yavaşlamayı daha geç algılıyor.
Hı.
Mecburen frene basmak zorunda kalıyor ama hafif bir fren. Fakat geriye doğru gittikçe bu frenler sertleşiyor ve bir noktadaki sürücü durmak zorunda kalıyor.
Hı. Durmak zorunda kalıyor.
Yani sadece bizde çok vardır başka bir şeritteki kazayı izlemek.
Çok.
Bunu yapmak için gazı bırakan insanlar yüzünden kilitleniriz.
Başka şeritteki kazayı doğru izlemek bir. Mesela yine Mecidiyeköy'den örnek verdik. Malum Ali Sami Yen Stadı yıkıldı. Şimdi oraya bir şey yapılıyor, plaza, AVM.
Doğru.
Herkes yavaşlıyor. Dur bakalım ne aşamada acaba? Biraz ilerlemiş mi bu diye.
Aynen.
Dediğiniz gibi arkaya doğru da yığılma oluyor. Şimdi burada artık hani İstanbul trafiğine ilişkin yapılacak, yani senin hatan, senin suçun, durma, bakma ya da onu ne bileyim kapat yani o inşaatı yapanları.
Çok meraklıyız. Çok meraklıyız. Benim başıma gelen bir olayı anlatayım. Birinci köprüden geçerken önümdeki adam durdu en sol şeritte. <laughs> Sol şeritte, yani diğer şeritte, karşı şeritte bir kaza vardı. Durdu adam. İnanamadım yani köprü üzerinde trafik kazasına bakmak için durmayı tehlikesiz görüyor bu insanlar.
Evet. Evet. Maalesef İstanbul'da böyle bir sorunumuz var ya, özellikle E5'te bir tarafta kaza varsa en az onun kadar karşı tarafta tıkanıyor.
Karşı tarafta tıkanıyor.
Niye?
Kesinlikle.
İzliyoruz çünkü yani. O zaman şikayet etmeyeceğiz abi, niye böyle oluyor diye.
Şimdi de tabii
İşte biz yapıyoruz. Ben de yavaşlıyorum. Yalan yok yani. Bakayım nereden vurmuş. Az hasar mı, çok hasar mı? Evet.
bir de şimdi tabii yağmurlar başladı. Dolayısıyla kazalarımız artmaya başladı.
Doğru.
Bunu doğal karşılamamak gerekiyor bence.
Hı hı.
Çünkü yağmurda otomobil kullanmanın da bir tekniği var. Kara benziyor aslında. Sadece daha dikkatli olmak gerekiyor ama lastik yine çok önemli bir etken. Çünkü yol üzerindeki su birikintisini eğer lastikler deşarj edemezse, yani kanalları vasıtasıyla dışarıya atamazsa otomobil yüzmeye başlıyor.
Atamazsa sorun büyük. Bu yağmurda araç kullanmayı da bir başka gün konuşalım inşallah.
Okey, anlaştık.